Hı hı.
Tek bir gün, olaysız bir günümüz olsun istiyorum.
Rahat edelim. <chuckles>
Biri bitmeden birinin başladığı bir şeyde artık hislerimizi de çok dinleyemiyoruz gibi geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Soğukkanlı mı oluyoruz? Senin dediğin gibi hangisini yas tutalım? Ben de insanıma dönüşüyoruz. Yoksa benim bazı arkadaşlarım mesela sosyal medyayı kullanmıyorlar. Çünkü şunu söylüyorlar.
Hı hı.
Sinem ne yapayım kullanıp?
Ben de oraya doğru geliyorum.
Diyorlar ki ne yapayım kullanıp? İşe gideceğim. 7-8'de kalkıyorum. Serviste Twitter'a bakacağım diyorlar. Ölüm, şüpheli ölüm, cinayet, istismar, yangın. Ben diyor güne nasıl başlayayım? Ve şunu söylemeye başlıyorlar. Yani ben mi kurtaracağım bu sistemi?
Hı hı.
Dolayısıyla kendi ruh sağlığımı biraz daha dengede tutmak istediğim için artık haber izlemiyorum, okumuyorum ve takip etmiyorum diyorlar. Ama sistem bize şunu söylüyor. Sen beni takip etme, ben seni edeceğim.
Hı hı.
Sen benimle ilgilenme.
Evet.
Bir gün bu haksızlık sana gelecek ve o haberi okuyanlar senin hakkını savunacak.
Evet. Gelecek.